Neredesin? Geceleyin bir ses böler uykumu. İçim ürpermeyle dolar. Neredesin? Arıyorum yıllar var ki ben onu, aşıkıyım beni çağıran bu sesin. Gün olur sürüyüp beni derbeder, bu ses rüzgarlara karışır gider. Gün olur peşimden yürür beraber, ansızın aykırır bana, neredesin? Bütün sevgileri atıp içimden, varlığımı yalnız ona verdim ben. El verir ki bir gün bana derinden, ta derinden bir gün bana gel desin.